Bunu biliyor muydunuz? Rocky Balboa filmi için dövüş sahnesinin çekileceği uygun bir mekan bulunamayınca yapım ekibi gerçek bir boks maçının seyircisini kullanmaya karar vermiş. Uygun olan tüm arenalar dolu olduğu için sürekli engellerle karşılaşılmış. Sylvesterstallone Hobo'nun Las Vegas'taki Mandalay Resort and Casino'da Bernard Hopkins ile Jermaine Taylor arasında yapılacak bir maç planladığını biliyormuş. Stallone filmin bu gerçek etkinliğin üzerine kurulmasını önen gerçek HBO yayın formatı, gerçek seyirci ve hatta gerçek basın toplantısı düzeni kullanılma basın toplantısı sahnesi, Hopkins ve Taylor'ın gerçek basın toplantısından yalnızca dakikalar sonra çekilmiş. Rocky'nin perde arkasından çıkıp ringe yürüdüğü sahne ise tamamen Hopkins-Taylor maçını izleyen gerçek seyircinin önünde çekilmiş. Stallone seyircinin yuhalayabileceğinden endişe etmiş ancak Rocky karakteriyle ringe doğru yürüdüğü anda tüm salon ayağa kalkarak onu alkışlamış. Seyirciler "Rocky, Rocky" diye tezahürat yapmaya başlamış. Üstelik kimseye ayağa kalkmaları ya da tezahürat yapmaları söylenmemiş.